Anlamıyorum abi, tamam da kurban oldu. Bizim gençliğimizde
Efe niye diyorsun lan? Evet gidiyor. Ne iş kuruyorsun Hakan'ım?
Arayacağım, hadi görüşürüz. Serdar abi, şişlik var mı?
Şimdi piyasada çok safran diye satılan ürünler var. Bunları üretmek için, sahtesini yapmak için mısır püskülünden beraber boyarlar, katkısını yaparlar, kokusunu ona göre verirler. Safran niye satarlar? Safranın gramı ve kilosu çok pahalı olduğu için insanlara bir nevi kandırmak içindir. Gerçek safran İran'da yetişir. Bunlar çiçekler milyonlarca çiçeklerden tek tek toplanarak ve kurutularak hacim olarak, kilo olarak çok hacimli düştüğü için de pahalılık ondan meydana gelir. Güçlü antioksidan olduğu için insan vücuduna, yani bütün mikropları yenmesinde faydası vardır. Beyni çalıştırır, hafızayı güçlendirir. Yani kadınlarda, bayanlarda adet dönemindeki daha çok kolaylık sağlar. Bir de bizim Safranbolu'daki yetişen bizim safranımız vardır. O da kullanılır. Onda da aynı antioksidan vardır. Ama İran'dakinin daha çok kaliteli olduğu için dünyada tek safran olarak ve kilosu daha çok pahalıdır. Bizim Türkiye'de yetişen safranın kilosu daha ucuzdur. Ama sahte değildir. O da kullanılır. Ama bunun aynı etkiyi gösterir mi? %100 buysa %50 de odur yani. Şu andaki bendeki safran, saf getirttirmiş olduğum İran'dan safran, ben gramını 250 TL'den satıyorum. Yani bunu kiloya vurduğun zaman 250 bin lira kilogramı olarak gelir. Her insan da getirttiremez. Her kişi de alıp bunu kullanmaz zaten. Yani o sebepten dolayı da getirdiğim bunu yazılarda da kullanırlar. Mesela safrandan Kur'an yazısını yazmak için safranla beraber yapar. Çok özelliği, boya özelliği, kendinin özelliği olduğu için böyle Kur'an yazılarında da, işlemeli yazılarda da safranla kullanırlar beraber. Gram halindeki işte satışlar 250 liradan başlar, 500 liraya, 600 liraya kadar da gider.
Yani safranın gerçek olmasındaki en büyük sebeplerinden biri de safranın bir iki damla bir tanesini koyup da suda bir iki damla suda bu kendisi erir. Yani erimesiyle ilgilidir. Sahte olan mısır püskülünü koysan erimez zaten. Yani erime değil, sahtelik ve gerçekliğini bundan insanlar ayırt edebilir. Bu mısır püskülü. Şimdi bu mısır püskülünü küçük küçük safran gibi keserler. Tamam mı? Kırmızı gıda boyasıyla boyarlar. Ve bunu küçük safran gibi yaparlar. Böyle tane tane tel tel getirirler. İnsan da vatandaşa bunu safran diye satarlar. Ve boyadır yani bu. Gerçek safran da antioksidandır. Antioksidan olduğu için de çok faydası vardır yani bunun.
Serdar abi senin işin var.